Merhaba arkadaşlar. Bugün çok enteresan bir video çekeceğim. İki tane yağ aldım. İki ayrı yerden. Birisi Carrefour'dan, Trendyol üzerinden aldığım bir yağ. Carrefour'un yağı arkadaşlar. Bunu Carrefour satıyor. Trendyol'da gönderimini sağlıyor. Ambalajlama, taşıma, paketlemeyi görüyorsunuz. Bu. Bakın. Müşteriye ve insana verilen değer. Gayet güzel. Ve şimdi bir de Eptt AVM'de satılan ve PTT'nin de taşımacılığı yaptığı yağımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tarım Kredi'nin yağı. Ve bakın şimdi tenekeye bakın arkadaşlar. Bakın. Şekil de sanatsal bir çalışma yapmışlar. O kadar güzel çalışmışlar ki arkadaşlar. Yani devletin bir kurumu olan Eptt ve devletin bir kurumu olan PTT Kargo'nun yaptığını görün. Buyurun.